Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugünkü video çok kötü arkadaşlar. Yani benim açımdan çok kötü ama sizin açınızdan çok iyi bir video. Çünkü iki bin on dört ve iki bin on beşte çektiğim Vine'ları buldum. Ve gerçekten o kadar utanç verici ki böyle bir video çekmek istemiyorum ben. Yani bunları şans eseri buldum. Yıllardır izlemedim. Ne çektiğimi dahi bilmiyorum. Sizlerle birlikte izleyeceğiz. Birkaç tanesine baktım ve kendimden soğudum açıkçası. Ve lütfen benden soğumayın. O eski halimden eser yok şimdi. Utançtan ağlayacağım bu videoda. Gelin ve ne demek istediğimi anlayın.
Evet arkadaşlar, bugün bir duyuru yapacağım. Sosyal medya hesaplarım aşağıda adı var. Alttan takip edin.
Evet, bu şahıs benim arkadaşlar. Ne zaman çekmişim bunu? Haziran iki bin on beş. Sosyal medya hesaplarımı aşağı bırakmışım. Herhalde tam Vine kapanacakken son Vine'ım zaten. Bakalım, duyuru takip edin. YouTube Gamers T V, Twitter Görkem Karaaslan, Instagram G R K M K R S L N. Bu ilk sosyal medya hesaplarım hepsinde. Hepsi de çöp. Şu tipe bakar mısınız ya? Ya aslında fazla bir değişiklik yok. Sadece burada çocuğum yani. Abi dünyanın en berbat esprisi geliyor ya.
Kanka sana bir şey soracağım. Sor kanka. Telefonu uçak moduna aldım, uçmadı. Neden? Pis git.
Ben neden kendimi ifşa alıyorum sürekli ya?
Kanka sana bir şey soracağım. Sen kanka. Telefonu uçak moduna almamış mı? Neden?
Hayır yani ha, birisi de uyarmamış orada, çıkıp dememiş. Ulan Görkem sen ne yapıyorsun, kendine gel lan, bu ne videolar lan. Ama mimikler hiç değişmemiş yalnız. Şuna bakar mısın?
Sor kanka.
Allah'ım burada kendimi vurasım geldi, öyle bir gıcık tip o. Ben de diyorum küçükken niye herkes beni dövüyordu?
Merhaba arkadaşlar, Vine'a geri döndüm. Geri döneceğim.
What the fuck is going on?
Evet arkadaşlar, Vine'a geri döndüm.
Geri döneceğim demişim sonra. Lan geri dönmüşsün, bir daha geri döneceğim diyorsun.
Merhaba arkadaşlar, balondan telefon kılıfı yaptım. Gerçekten şurası çük gibi duruyor. Oh yeah.
Bu ben olamam ya. Bu gerçekten ben olamam yani. Alo, Deliler Hastanesi mi?
Hastayım arkadaşlar, bu bir duyuru videosuydu.
Yani ne yorum yapsam? Ne gülüyorsun lan? Arkadaşlar gözünüz kulağınız kanalıysa çok özür diliyorum. Gerçekten ben de bu görüntüleri size maruz bırakmak istemezdim ama o eski halimden eser var şimdi. Ben değiştiğimi düşünmüyorum ya. Oğlum aynıyım ya. Şaka şaka, tip olarak hani birazcık andırıyor. Daha tam oğlum on sekiz yaşındayım lan ben. on iki on üç yaşındayım burada. Şimdi on sekiz yaşındayım. Yani böyle yirmi beşli yaşlarda veya yirmi ikili yaşlarda tam böyle her şeyim, her şeyim oturur.
Merhaba arkadaşlar, bugün Hollanda Türkiye maçı olacak. Maçta Türkiye'ye başarılar dileriz. Haydi Türkiye!
Helal olsun lan, ilk defa mantıklı bir Vine çekmişsin ama ağzını yayını s**.
Merhaba arkadaşlar, bugün Hollanda Türkiye maçı olacak. Maçta Türkiye'ye başarılar dileriz. Haydi Türkiye!
Artık alıştım ben kendimi ifşalamaya. Kötü gelmiyor artık bunlar. Ne gülüyorsun lan?
Oh be, aldım. Oh.
O zamanlar bir de benim telefonum yoktu. Babamın telefonuyla Vine çekiyordum. Babamın telefonu da o zamanlar S dört mini.
Evet, dişlerime bakarsanız neden diş teli taktığımı görebilirsiniz. Diş teli takılalı üç ay oldu. bir buçuk yıl sonra inci gibi dişler. Allah'ım bu ben miyim ya?
Söyle bakayım bu çocuk nerede oturuyor?
Ya oğlum ağzındaki yoğurdu sil ya. Lan midem kalktı ya. Ya izleyenler sonra abonelikten çıktılar ya. üç yüz seksen bin kişiye rezil olduk.
Söyle bakayım bu çocuk nerede oturuyor? Evde. <laughs>
Evet, o zaman Vine adım B S G'ydi, yani bir git anlamına geliyordu. O zamanlar bu kadar terbiyesizlik olunmaz.
Hadi kardeşim şarkı yazalım. Olur. Şarkı. Yazdım.
Arkadaşlar. Yani ben o zamanlardan şarkı çıkarmışım, gördünüz mü? Sakın S S almayın. <laughs> Ulan S S almayın da videolar yüz K üstü izleniyor. Yani artık yüz bin kişiye rezil olduk. Hanginizin küçüklüğü iyi lan? Hanginizin dalga geçiyorsunuz orada?
Bir şey alırken üşeniyor musunuz? Çözüm basit. İzleyin.
Ananı s**. Adam hem sihirbaz, hem vine'cı, hem gerizekalı.
Alo, pizzacıyla mı görüşüyorum? Oradan bir pizza gönderir misin? Tamam, içinde ne olsun beyefendi? Aşçı koy getir.
Ya küfür etme, küfür etme. Çok kötü, itici. Çok itici. Lan ben de diyorum niye nefret ediyorlar benden bu yaşlarda? Böyle bir iticilik yok ya. Sansür koyacağım şimdi ya.
Günaydın, sabah oldu.
Bir s*** git ayarla öyle gel. Ses kayması olmuş bakın.
Günaydın, sabah oldu.
Tabi o zamanlar dublaj nokta com diye bir şey vardı. Oradan dublajlar falan yapıyorduk. Aga be. Eee ne oldu şimdi diye bir Vine çekmişim. Eee ne oldu şimdi?
Kanka geçen bir balık gördüm. Eee? Yüzüyordu lan, inanabiliyor musun? Biz git.
Eee derken ki kafamın yanına bakar mısınız bir?
Eee?
Yemin ediyorum var ya, elimi şöyle var ya tutacağım şöyle. Ya bu ben olamam ya. Ben değilim ya.
Yabancılar kız görünce. Kıza bak. Türkler kız görünce.
Allah bu videoyu iptal mi etsem? Bu ne saçma bir iş. Ulan hiç düşünemedin değil mi geleceği? Arkadaşlar lütfen yargılamayın. Çocuğum daha. Çocukluğuma verin.
Kanka on beş tatilde ne yaptın? Tatil yaptım.
Yatak gruptan ayrıldı. Kanka on beş tatilde ne yaptın? Tatil yaptım.
Bu hayatta sadece gülmemi isteyen bir kişi vardı. O da fotoğrafçıydı.
O da parasını aldı. Aga be. Ya o zamanlar da dertliymişim.
Kanka Ankara gidelim mi? Bu
Niye ağzımı yayıyorum? Şu an o beni rahatsız etti. Videoyu sonuna kadar izleyenler alfadır.
Kanka Ankara gidelim mi? Bu soğukta mı? Doğru yazın gidelim. Git ya salak ya.
Kafamın yayını...
Hissedilen. Aslında. E neredeydi?
Baya komik kanka ya. Yani gülmekten altımıza sıçtık izleyicilerle. Ne gülüyorsun lan?
Konuşuyorum. Isıt beni. Isıt beni. İçine git.
Ben nereden buluyorum bunları, çekiyorum ben onu anlamadım ya. <laughs> Babaannelerin ağız şekli diye video çekmişim.
Annem babam eldivenle sevse haklılar.
Burnum akıyor. İçi boş.
Burnum akıyor, peçete almaya gidiyorum ve peçeteliğin içi boş. Vine'ın amacı bu. Zaten Vine'ı bilenler vardır. altı saniyelik bir şeyler yapıyordunuz. Güldürmeye çalışıyordunuz. O zamanlar tabii Murat Sakaoğlu'lar, Aykut Elmaslar, Berkcan Güvenler vardı. Abi dünyanın en cringe Vine'ı geliyor.
Haydi one çakak. Ne çekek? <laughs>
Ya sabır ya. Ya vallahi videoyu kat atacağım, keseceğim ya. Bu arada burada toplumda falan dışlanırken ki halim. Ya dışlıyorlardı beni. Haklılar. <laughs> Şaka şaka, hiç kimseyi dışlamayın bu arada arkadaşlar yani. Beni o zamanlar dışlıyorlardı. Adam akıllı kuzenlerim desteklemiyordu. Zaten adam akıllı kuzenim yok. Okulda dışlanırdım, toplumda dışlanırdım. Şerefsizler.
Happy New Year iki bin on beş. iki bin on beş İngilizcesi neydi ya?
<laughs> iki bin on beşe girmişiz o zamanlar.
Hiroshi, yılbaşı partisi vereceğiz. Gelecek mi? Ne zaman? Temmuz'un ortaları gibi. Salak.
Ben yorum yapamıyorum galiba ya.
Yabancılarda oturuş şekli. Evet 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 evet. Bizde. Evet evet evet.
<laughs> Vallahi çok komik, gülmekten altıma sıçtım ya. Toplumda burun oymak versus evde diye video çekmişim ya.
Toplumda burun oymak. Evet evet. Evde.
Lütfen benden soğumayın.
Eti puf bitince ben. Tır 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 tır.
Galiba o zamanlar kaliteli içerik ürettiğimi zannediyormuş. Videoyu durdurun bakalım hangi poz gelecek demiş. Durduralım. Allah belanı. Şimdi en kötüsü geliyor arkadaşlar, hazır mısınız?
Dişim koptu arkadaşlar. Bir beğeni, bir beğeni, bir geçmiş olsun.
Dişim koptu arkadaşlar. Bir beğeni bir geçmiş olsun. Fotoğraf çekerken telefonu donanlar like and rewind.
Hadi çek artık o tarafı. Dişine krank yerine. E telefon dondu.
Dişine kramp girdi. Mantıklı.
Yiyor çok iğrenç lan, yeme onun tadı bok gibi. Niye? Bokun tadını biliyor musun? Al sen ye o zaman, al al.
Allah'ım inşallah bu videolara yayıyorum da başıma bir şey gelmez.
Kızlar fotoğraf çektirirken. Aynısı poz versem. Erkekler fotoğraf çektirirken.
Yok abi, benim başıma net bir şey gelecek. Yorumlarda var ya, ağzıma sıçacaklar benim.
Şaka şaka git.
Yok abicim yeter yeter. Ben videoyu burada kapat. Daha fazla yok. Yok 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 yok. Aman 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 aman. Bu Vine'larımı bu arada bulamazsınız arkadaşlar. Vine kapandığı için böyle link falan size atmam lazım ama atmayacağım çünkü berbatlar. Zaten burada izledik izlediğimiz kadar. Herkesin geçmişinde böyle videolar vardır arkadaşlar. Kimse o yüzden şey yapmasın. Bana salak gözüyle bakmasın. Zorlu bir video oldu evet. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolara girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.